Merhaba arkadaşlar. Videonun devamı için buradayız. Şimdi burada 4 adet triger kayış setimiz bulunmakta. Birisi Opar, birisi Bosch, birisi Gates, birisi GMB marka. Arkadaşlar, her araç üreticilerin kendi orijinal olarak ürettiği kayışlar ya da piyasada kendini bildirmiş, tutunmuş, artık kalitesini belli etmiş bazı kayış markalarına kendi kayışlarını ürettirmektedirler. Triger kayışların önemi bir hayli fazladır. Bazı motorlarda triger kayışı yerine triger zinciri kullanılmaktadır. Yani zincirli motorlarda değişme sıklığı daha uzun, kopma olasılığı daha düşüktür. Kayışlı arabanız varsa eğer sık sık kontrol etmenizi tavsiye ederim. Ustanıza gösterin. Ortalama değişimi orijinallerde yani 80-90 bin diyen de var ama biz kendi tabirimizce 40 bin bandı diyoruz. Bir de 5 yıl olarak ömür belirliyoruz. Yani ilerleyen zamanlara doğru çatlama falan yapıyor kayış. Yani bu da kopma riskini arttırıyor. Opar Fiat grubunun, Tofaş grubunun orijinal ürünü. Bosch kendini tanıtmış bir ürün ama çoğu yerde parçası olduğu için triger kayışını da üretiyorlar. Yani daha bilinmedik bir marka alabileceğinize Bosch alabilirsiniz. Gates kendini kanıtlamış bir üründür. Renault gruplarında orijinal olarak çıkar. Son zamanlarda bazen Dayco'da görmeye başladık. Dayco da üretiyor. Burada Dayco yok. GMB bildiğiniz üzere Kore grubu, Japon grubunda orijinal diyebileceğimiz bir üründür. Hani kalitelidir. Rulmanları falan gayet kaliteli. Kullanmaktan yana bir sıkıntı yok. Dayco'lar da genelde Ford gruplarında falan orijinal olarak çıkıyor. Bu şekilde. Triger kayışının çalışma sistemi eksantrik mili ile krank mekanizmasının birbirine bağlantılı bir şekilde sente dediğimiz olayla çalışıyor. Senteyi motorun çalışma prensibine göre tamirci abilerimiz, ustalarımız daha iyi biliyorlar. O şekilde ayarlıyorlar. Yani bu sentede bir diş bile önemli. Arabanızın çekişinde, yakıt artışında, teklemesinde bunlar da hep katkı payı oluyor. Bu grup sente kaçıklıklarında falan. Garanti durumuna gelirsek genelde triger kayışına garanti vermezler. Yani firmalar alıp belki inceleyebilir ama genelde yani fazla gerilmiş, az gerilmiş. Genelde usta hatası olarak tabir ederler. Yani aldığınız kayışa dikkat edin. Böyle aldığınız kayışın bir tık daha böyle ıslakımsı olmasına dikkat edin. Yani kurumuş bir kayış almayın.
Yani genelde biraz önce de gösterdiğim gibi şu kutunun mesela kutusu açık ama yani bu şekilde içerisine pek hava girmiyor. Bunun kutusunu biz kapatalım yine. Genelde bu şekilde böyle açık durmuş bir kayışı almamaya çalışın. Çünkü kuruduğu zaman kopma olasılığı çabuk oluyor. Genelde kutusu, poşeti tam olan ürünleri alın. Yani bu şekilde açıldığı zaman en azından güneş falan görmüyor. İçinde yine normal bir şekilde duruyor. Anlattığımız gibi triger kayışının kopmasıyla pistonlar ve subapların çalışma zaman aralıkları değiştiği için birbirine çarparak subapları büküyor. Yani yeri geliyor bazı arabalarda pistonu yamultuyor. Zaten subaplarınız yamuluyor. Çok nadir, çok şanslıysanız hemen durduysa aracınız ya da ilk marşta falan koptuysa tekrardan marş yapmadıysanız bir ihtimal daha avantajlı konuma geliyorsunuz. Yeni bir triger kayışı alıp taktığınızda arabanızın çalışma ihtimali oluyor ama yani bu genelde şanslı derecenize bağlı. Diyeceklerim bu kadar. Sorularınız falan varsa yani bazen biliyorsunuz anlatmaya çalışıyoruz ama aklımıza gelmeyen şeyler oluyor. Aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Cevaplarını vermeye çalışırım. Bilgilendirmeye çalışırım. Bizim işimiz bu. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi unutmayın.